İşte böyle. Şimdi de hep birlikte dağ evindeler.
Siz biliyor muydunuz peki?
Neyi?
Böyle bir baskın yapılacağını. Tabii ki biliyordunuz. O yüzden Sarp'ı ev konusunda bu kadar oyaladın değil mi? Ben de bir türlü anlayamıyordum bu iş neden böyle uzadı diye.
Pırıl Hanım biz nereden bilelim? Bilseydik önlem alırdık.
Öyle mi? Hiç sanmıyorum. Şimdi o evdeler. Çekirdek aile. Anne, baba, çocuklar. Ne güzel. Dağ evinde romantik bir tatil.
Şu anda o evde su bile yok. Kalorifer çalışmıyor. Pek romantik bir ortam olduğunu sanmıyorum. Hem de hasta bir çocukla.
Bu kadar aptalsın değil mi Münir? Bu zorlukların onları daha da yakınlaştıracağını göremeyecek kadar aptalsın.
Hoş geldiniz Pırıl Hanım.
Ne oluyor Münir? Buraya gelmeyin demiştim size.
Ben de dedim ama dinletemedim. Çocuklar arabada uyuyor. Hadi söyle Münir, gidelim.
Suat Bey, Pırıl Hanım'ın aklından geçen şeyi ben hiç onaylamıyorum ama kendisi dinlemiyor. Belki siz vazgeçirmeyi başarırsınız diye gitmeden önce buraya getirmek istedim.
Yine sabahki konu değil mi Pırıl? Hani bu konuda anlaşmıştık? Hani sana bunun yanlış olduğunu söylemiştik de sen de tamam demiştin?
Bugün sabahın köründe gidip kocamın eski karısı ve çocukları için alışveriş yaptım.
Bunu yapmanı kimse istemedi senden.
O kadın için çamaşır, çorap, kıyafet aldım. Kocamın koynunda uyurken giysin diye pijama aldım ona. Şampuan aldım. Saçları güzel koksun diye. Deodorant, diş fırçası, tarak aldım.
Pırıl Hanım, size söyledim. Dün bir kadın öldü. Bu adamların şakası yok, siz de biliyorsunuz.
Benim de şakam yok Münir. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz.
Pırıl, buna izin veremem.
Senden izin almaya gelmedim zaten baba. Münir beni seni görmeye gelmeden götürmeyeceği için geldim. Haber vermeye geldim yani. Hadi Münir gidelim.
Ha. <laughs> Gördün mü? Çok güzel değil mi oğlum? Şimdi onun arkasına da bunları takalım mı?
Hı hı.
Evet, geldi işte. Dur dur kızım. Evet, şimdi arkasına takalım. Ha.
Annem nerede kaldı?
Birazdan gelir kızım, merak etme. Hadi bakalım. Tak şunu arkasına.
Annem geldi.
Dur kızım, dur ben açarım, dur Nisan.
Annem geldi baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.